Bismillah.
Bismillah. Of.
Ha buradan düzlükten patika yoldan aşağı bir vur.
İntihar projemiz Fiat.
Ha bu nedir? Allah'ın.
Bu uçacak. Uçacak.
Kafa komple açılıyor.
Ama bir usta bele gelmiş.
Ve
Ne demek öyle?
Bu
üçün biri dermiş gibi nasıl oluyor?
Ne demek oluyor?
İçiniz fesat olmasın ya. <laughs>
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Dur gideceğiz gideceğiz. Gel gel.
Gel gel gel, işimiz var ya.
Ustamızı göstereceğiz ya. Allah'ını seversen ya.
Yeni projemize başladık. İntihar projesi. <laughs> Şevki, nedir yeni intihar projemiz? Gel böyle kadraja gir ya.
Bize resim çek salam öyle güzel.
Resimleri çekeceğiz. İntihar projemiz Fiat Coupe.
Ha bu nedir? Allah'ın.
Siktir. Demax var ya şeyde.
Aynen.
Orada adamlar o araba yenileme programı.
Bizde.
Biz de şimdi başlıyoruz. Önce dükkanı yeniledik. <laughs> Sadece çatı var, idare edin, yapacak bir şey yok. Kış geldi, üstünü kapattık. Önceden dükkan burasıydı. Bütün kaldırımlar bizim dükkan.
Tabii ki.
Sevgili Muhammed ustamız Suriye'den geldi bizim için.
Saygılar.
Allah razı olsun.
Sen de sizde razı olsun.
Şimdi arkadaşlar arabamız 99 model çakma Ferrari. Fiat Coupe. Şef gibi kaputu aç da insanlar bir motor görsün.
Kim açacak onu?
Sen açacaksın.
Sen aç.
Önden kim açacak onu?
Şimdi arkadaşlar böyle hızlı bir dolanalım. Sunrooflu, deri döşeme, 2000 motor, 150 beygir. Sadece depo kapağı bir Ferrari eder.
Şahane bakın şahane.
Şimdi açılışa bir bakın.
Aç.
Açılışı bir görelim.
Bismillah.
Bismillah. Of. Kafa komple açılıyor. Alüminyum şaseler, maseler. Bu araba acayip bir şey. 2000 motor, 16 var. Elektronik enjektör. Allah bunu yapacak ustaya yardım etsin, değil mi?
Amin. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar öyle Albea'yı, Egea'yı her araba her usta yapar. Ama bu arabaya usta lazım.
Ferrari.
Arabamızın
Bittiği zaman ustayı ha böyle bir ha buradan düzlükten patika yoldan aşağı bir vuracak bunu, değil mi?
sıfır yüzüne bir bakacağız. 6 saniye çıkmazsa geri vereceğiz.
Ona göre yani nasıl yaptı.
Deneme yapalım.
Tamam, bitince deneme yapacağız. <laughs>
Şimdi arkadaşlar arabamızın ufak tefek frenlerinde sıkıntı var. Yağ kaçakları var motorda.
Direksiyon pompasında sorun var. Var da var değil mi? Ne arasan var.
Benzinde çalışmıyor.
Benzinde çalışmıyor, gazda çalışıyor. Şöyle biz de görünelim.
Tabii ki normal.
Tabii ki normal yani bu arabaya göre iyi ya. <laughs>
Ama bir usta bela gelmiş.
Ve ustanın başına <laughs> Allah belasını vermiş. <laughs> Şimdi bu arabayı gel böyle konuşmamız lazım şimdi.
Bela gelmiş.
Tabii ki.
Bu arabayı Rize'deki, Trabzon'daki ustalarımız yapamadı. Görüyorlar, korkuyorlar.
Tabii ki burada Muhammed Usta Suriye'de gelmiş. Özel sipariş gelmiş.
Evet.
Tamam mı? Onu özel sipariş geldik için bu uçacak. Uçacak.
Uçmazsa para yok.
Para yok. Bir de yok para bizde.
<laughs> Yol parası 1000 lira verdik çekiciye.
2 milyar alırsın, sıkıntı yok.
Tamam.
Anlaştık.
Bu kadar garantili iş yapıyoruz.
Hayırlı olsun işler inşallah.
Bizi takip etmeye devam edin. Arabanın Şevki bir sesini duysunlar. Bir bas marşaya. Ama marşa nasıl basacağım biliyor musun?
Tamam.
Gaz düğmesini basılı tutup basacaksın. <laughs> Benzinle çalışmıyor.
Anahtar üstünde mi?
Bir bak bakalım üstünde mi? Oğlum otomatik değil, sakin. Ya bu Şevki'yi öğretemeyeceğiz bizi. Ver ayarı. Nasıl Şevki, rahat mısın? Mutlu musun?
Çok yakışıklı.
Çok da değil işte. <laughs>
Yeter diyoruz.
Kırmızı koltuklar yakışmış sana sanki.
Direksiyondaki sese bak.
Direksiyon gargaris ediyor. Sunroofumuza enteresan düğmeler takmışlar. Ama içi güzel arabanın. Tabii ki de
Bordo mu bunun rengi? Ne rengi ya? Kırmızı mı?
bordo, kırmızı. Araba mavi, bordo mavi oğlum senin takımın işte.
Ferrari kırmızısı.
Şevkimiz Rizeli Trabzonsporlardan. Ferrari'si de bordo mavi iç gelince aşka geldi. Ne oldu ne oldu anlamadık.
Ha bu vites <laughs>
Oğlum arabayı o kadar basarsan tabii elinde kalır ya.
Ha bu nedir?
O özel Alfa Romeo'lara göre bir vites galiba.
Yani hakikaten kalitelidir. <laughs>
Sokonu yerine. Nasıl, mutlu mu, gidiyor mu, ne oluyor?
Güzel gidiyor.
Şevki abi bir daha dener misin?
İyi bir ayar lazım.
Ne demek öyle?
Bu
Üçün biri dermiş gibi nasıl oluyor?
Ne demek oluyor?
içiniz fesat olmasın ya. <laughs>
Arkadaşlar arabamızda güçlü bir motor var, horulduyor. Onun için konuşurken sesli konuşmamız lazım.
Hadi bir çalışmaya başlayalım.
Güzel güzel. İstop et. Hadi bakalım. Bismillah. Kapatmıyor. Biraz zorlaman lazım galiba. Yavaş yavaş. Erkeksi biraz. Erkeksi ha.
Çok seksi olmayacak.
Oo. Şevki.
<laughs>
Farlar yanıyor mu Şevki? Yanıyor. Oo, mercek far var lan bunda. Uzun kısa. Sis de var mı sis?
Şahane. Buralarda
Gene farları yak. Oo, sisler bile. La bunda kaç tane lamba var ya?
say bitmez.
Şevki, bir de sen bir git gel bakalım nasıl gidiyor ya. Videoyu kapatalım. Önce bir geri git. Ah, yırtıyor. <laughs> Duramayacak hayvan. <laughs>
Freni yok.
Ustam olur değil mi bu araba?
Olacak, uçacak.
Uçacak.
Tabii ki havalimanı Sabiha burada götüreceğiz. Deneme uçak var abi.
Orada deneme yapacağız değil mi?
Aynen öyle. Test olacak orada.
Eğer yolcu uçağından hızlı kalkmazsa biz bu işi bırakıyoruz ya.
Para almaz yok. Hem mi bırakacağız?
Tabii ki ya.
16 sene 20 sene yemek verdik. Onu bırakacak ömür günde.
Vereceğiz.
Aynen öyle abi.
<laughs> Arkadaşlar bizi takip etmeye devam edin. Size selamlar. Muhammed Usta'nın da selamı var.
Saygılar. Teşekkürler. İyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz şimdilik. Takip edin.